Süreyya Hanım'ı çağırır mısınız polis?
Ne polisi? Süreyya Hanım.
Allah Allah. Ne polisi kızım?
Benim. Anne.
Bak, bunu da sakladım. Baban yaktı hepsini. Ama ben sakladım.
Anne. Dün gece bir adama bir not verdin. Kim o?
Bak, bunları da sakladım. Her gece öptüm, öptüm, öptüm.
Anne, tamam.
İyi benim oğlum. Dualar ettim. İyi olacak oğlum dedim. Hastaydı ama iyi oldu dedim. Bak, şükürler olsun düzeldi, düzeldi.
Anne, dinle beni. Bak yemin ederim ben de seni özledim. Ben de seni izledim. Ama şimdi beni dinlemen lazım. Dün akşam notu verdiğin adam. Kim o?
Ha o mu? O şey. Melek o. Melek. Bak. Oğlumu getirdi bana. Melek.
Hanımefendi, bir adam geldi, tutamıyorum.
Kim? Ben.
Alo. Mithat Bey. Geçen gün gelmiştim. Gazanfer için.
Niye mi sen?
Sizi görmek istedim ama yoktunuz evde. Sizin yerinize bir polis vardı.
Nasıl polis?
Bilmiyorum. Adını duydum sadece. Gurur.
Siz bir eve dönün isterseniz.
Evet. Sen şimdi kimim demiştin evladım?
Arkadaşıyım teyze ben. Gazanfer'in. Has arkadaşıyım hem de. Tanıdığım en kral adamlardan biri Gazanfer.
Öyle. Çok severim Bilal'i.
Sever sever. Çok yardım etti bana. Yalnızdım, arkadaş oldu. Güvendim ona, inandım.
Bilal biz bunları seninle dışarıda konuşsak.
Evime soktum. Tabii evime soktum onu. Korudu beni. Kolladı. Yanında ağladım ben onun. O bana omuz verdi, ben o omuzu tuttum. Yani tebrik ederim. Çok iyi evlat yetiştirmişsiniz.
Ah, iyi. İyilik etti benim oğlum. İyi değil mi? Söyledim ben. Söyledim.
Çok zaman geçirdik biz onunla. Çok anılarımız oldu.
Anlat. Anlat bana. Hadi.
Mesela bir gün bu geldi yanıma. Elinde böyle bir cam parçası.
Yürü Bilal dışarı.
Buraya vurdu.
Ne?
Anne dinleme onu, boş ver.
Ben yapma dedim. Teyze ben ağladım, çok ağladım. Yapma dedim, yalvardım. Allah rızası için Gazanfer yapma dedim. İçinde şu kadar iyilik kaldıysa yapma.
Gazanfer. Ne diyor bu? Ne diyor bu? Gazanfer. <laughs>
Yokmuş. Gazanfer'in içinde şu kadar iyilik yokmuş be teyze. Gazanfer kötü bir çocukmuş. Senin oğlun psikopat. Senin oğlun kasapmış, kasap.
Öldürürüm lan seni. Allah'ıma kitabımı öldürürüm lan. Yeter lan! Benim kasap. Kasabım lan ben. Ben yaptım lan sana onları. Hiç acımadı içim. Gene acımam lan. Gene yaparım lan. Öldürürüm lan seni.
Baba. Vallahi doğru değil baba. Yemin ederim bak korkutayım diye söyledim. Baba. Bak biliyor musun polis oldum ben. En iyisi oldum baba.
Oğlum öldü benim. Kimsin sen bilmiyorum. Bir daha bu evin yakınından bile geçersen, bir daha bu kadına yaklaşırsan, yıkıl karşımdan.
Anne.
Geçti. Tamam sakin. Geçti geçti. Şşş. Burada. Sokak ortasında, babanın sokağında.
Ulan eğer Şerif'i aramasaydım çoktan bitirmiştim seni. Ama gör şimdi bak ben neler yapacağım sana. Öldün sen.
Keşke sen de ölsen. Ama öldürmeyeceğim seni. Hapse düş. Benim yaşadıklarımı sen de yaşa. Öldür beni diye yalvaracaksın. Bekle.